Dekolonizasyon aslında her ne kadar 19-20. Yüzyıl, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki siyasi askeri bir durumu ifade ediyormuş gibi gözükse de bence bunu tarihin her dönemi için teşmil edebiliriz, kullanabiliriz. Zira koloni etmeye çalışanlar olduğu müddetçe buna karşı çıkan ve çıkacak olan insanlar da var. Günümüzde olduğu gibi. Mesela bir Gazze hadisesinde de o bölgeyi kolonize etmeyi ama her haliyle siyasi, askeri, toprak, kültür, her haliyle kolonize etmeye çalışanlar olduğu müddetçe buna karşı koyacak olanlar da vardır. Ama tabii dekolonizasyon özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası İngiltere ve Fransa'ya karşı ortaya çıkmış, onların sömürüsüne karşı ortaya çıkmış bir hareket olarak gözüküyor. Ama bence bunu pek tabii bir şekilde daha geniş manasıyla da kullanabiliriz. İlk dönemlerde antik dönem, antik çağlardan itibaren her ne kadar kapsayıcılığı bakımından aynı şeyi ifade etmese de eğer geniş bir manada o ifadeyi alırsak o zaman tarihin ilk dönemlerine kadar götürmemiz mümkün olabilir. Biz Osmanlı ve Türkiye olarak her ne kadar hiçbir zaman bir sömürge altında yaşamamış olsak bile özellikle 20. yüzyıldan itibaren Batı'nın belli bazı alanlarda siyasi, askeri, kültürel alanlarındaki tahakkümüne karşı günümüzde bu kavram bence çok daha önemli bir yer edinmiş durumda. Bunu eğitimde nasıl yaygınlaştırabiliriz? Yani hep bir örnek verilir, işte pergel misali. Bizim belli bazı değerlerimiz çerçevesinde bizler burada belli bir medeniyete karşı koymak gibi bir durumumuz söz konusu değil. Bizler Doğu'da, Batı'da Allah'ındır. Ve dolayısıyla hem doğuya hem batıya açık bir topluluk olmak üzere ama kendi değerlerimiz üzerinde yükselerek ve kendi değerlerimiz üzerine basarak dünyaya vereceğimiz bir mesaj olmalı. Bizler de Medeniyete, medeniyetin oluşumuna katkıda yüzyıllardır zaten bulunduk. Bu manada yine kendi değerlerimiz üzerinden de pek tabii bir şekilde bizler de bu barış sürecine veya kültürler arası işbirliğine pek tabii bir şekilde katkıda bulunabiliriz. Bence dekolonizasyon, bizler aslında dekolonize hareketin içinde olmaktan ziyade bizler çok doğal ve tabii bir şekilde dünyaya vereceğimiz bir mesajımız var, bir örnekliğimiz var. Aslında bu misyonumuzu bugün devam ettirdiğimiz takdirde bizler görevimizi yapmış oluyoruz diye düşünüyorum. Pek tabii ki bu sadece akademik alanda kalan bir şey değil. Yani bu kavramları biz günlük hayatta da çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Hasbelkader benim doğuyu da batıda bulunma imkanım oldu. Uzun yıllar yurt dışında çalıştım, üniversite ortamında çalıştım. Tabii her ne kadar bazı kavramlar akademi çevresinde ortaya çıkıp yaygınlaşsa da aslında akademinin beslendiği yerde bence toplumların kendisi oluyor. Ve biz günümüzde hem kolonizasyon hem dekolonizasyon hareketinin etkilerini aslında günlük hayatta çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu kültür ve sanat alanında, fen ve sosyal bilimler alanında da kendini çok rahat, rahat bir şekilde gösteriyor. Burada yapılması gereken şeyler, daha önce de ifade etmeye çalıştığım şekliyle aslında doğuya ve batıya açık olup farklı kültürlerle kendimiz özgüven içerisinde onlarla etkileşime ve iletişime geçip aslında kendi değerlerimizi bir işbirliğiyle onlara anlatabilmek. Kültür ve sanat aslında hem kolonizasyonun hem de kolonizasyonun çok önemli bir ayağı. Bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Mesela orta çağlardan itibaren ele alsak bile biz İpek yolunu işte doğuda, Çin'de başlayıp evet İstanbul'a, Antakya, İstanbul'a kadar geliyor ama esasen izlerini ta Venedik'te görebiliyoruz. Yani bugün bir Venedik'i gezilse orada Doğu'nun izlerini çok rahat bir şekilde görüyoruz. Bu bir ticari bir yol değil. Bu yol İpek yolu Günü zamanında bir kültür, bir sanat, hatta fen ve sosyal bilimlerin aktarım yolu olmuştur. Yani bu gerek baharat yolu, gerek İpek yoluyla doğudaki matematiksel o rakamlar dediğimiz doğuya mahsus o ve ondalık sistemin zaman içerisinde Orta Çağ boyunca Avrupa'ya aktarımı sonucunda bir bakıyorsunuz onların Roma rakamlarını terk edip bu günümüzde kullanılan, ki bunun teknik tabiri ve bilimsel tabiri sözlüklerde de öyle geçer, Arap rakamlarıdır. Ve bunların batıya aktarımı bu vesileyle olmuştur. Her ne kadar ticari bir yol olsa da aslında kültür, sanat ve bilimin aktarımı. Venedik'i gezdiğiniz zaman pek çok Doğu kültürüne ait mimari izler, heykeller bulabiliyorsunuz. Bu sadece Orta Çağ'a mahsus bir şey zannedilmesin. Benim İngiltere'de bulunduğum sırada mesela kendisini de bir kez daha rahmetle anmış olalım. Hasan Çelebi Hattat, Üstad merhum. Hasan Çelebi'nin bir öğrencisinden hat dersi alıyordum. Ve aynı hocadan bir İngiliz beyefendisi de, ki devletin önemli kademelerinde görev yapmış birisi, aynı hocadan hat dersi alıyordu. Ve bu yazı dersinde o kadar ileri seviyeye gitti ki sonunda Hasan Çelebi hocanın elinden bu İngiliz beyefendisi, ki ben tanıdığımda 60'lı yaşlardaydı, icazet almıştı, diploma almıştı. Dolayısıyla aslında bu etkileşim günümüzde de devam ediyor. Bizim bu kültürel değerlerimizi farkında olup bir özgüven içerisinde dünyaya vereceğimiz bir mesaj var. Bu hem siyasi olabilir, hem sanat alanında olabilir, kültürel alanlarda olabilir. Eğer bunun farkındaysak, bizim geçmişte sunduğumuz değerleri, insanlığa sunduğumuz değerleri günümüzde de farkındaysak ve bu özgüven içerisinde yine günümüzde de hala pek tabii bir şekilde bu mesajları biz verebiliriz. Bence bunun özünde, dekolonizasyonun özünde bu yatıyor. Bunu pek tabii bir şekilde verebiliriz. Dediğim gibi başta doğuya ve batıya açık olmak ve kendimize güven duymakla alakalı ve tabii ki de çalışmak.